Çiftçimiz Recep Akın tarlasındayız. M17G17 hasatını yaptık. Recep Bey merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Recep Akın, Tokat, Pazar, Ovayurt Köyü. M17G17 ektim.
Tüm ekiyorsunuz toplamda.
300 dönüm. Çok memnun kaldığım bir çeşit.
Peki M17 günü ne gördünüz Recep Bey?
Yüksek verim gördüm. İyi adaptasyon. Hastalığa çok dayanıklılık. Güzel bir çeşit.
Yatma yok değil mi?
Hiçbir şey yok.
Kırılma yok.
Sağlam bir kök yapısı var. Çok güçlü de çiplenmesi var. %98 diyebilirim. Yani çok memnunum. Seneye de 300 dönüm komple ektiğim alanın komplesini düşünüyorum.
Peki bu Ovayurt köyündekilere, pazardakilere ne demek istersiniz çiftçilerimize?
Gerçekten çok ciddi bir çeşit. Çiftçi kardeşlerim hiçbir tanesinde kaybetmesini istemem. Tercih etmelerini dilerim. Yani.
Ben de tüm çiftçilerimizin ürünleri bereketli olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. MAY Tohum'da kalın diyorum.